Adana'nın Aladağ ilçesine bağlı Akpınar Mahallesi Adana, Türkiye'nin en önemli şehirlerinden biri olup tarihi ve doğal güzellikleriyle öne çıkmaktadır. Şehrin kuzeyinde bulunan Aladağ ilçesi, Toros Dağları'nın eteklerinde doğayla iç içe bir konuma sahiptir. Aladağ ilçesi, sahip olduğu doğal kaynaklar, yaylaları ve kültürel yapısıyla bilinir. İşte bu ilçeye bağlı olan Akpınar Mahallesi de kendine has dokusuyla bölgenin önemli yerleşim alanlarından biridir. Akpınar Mahallesi'nin konumu ve doğal güzellikleri. Akpınar Mahallesi Aladağ ilçesinin yüksek kesimlerinde yer alır. Toros Dağları'nın serin havası ve bol oksijenli doğasıyla burası adeta bir huzur kaynağıdır. Mahallenin çevresi yemyeşil ormanlar, berrak akan dereler ve doğal kaynak sularıyla çevrilidir. Yaz aylarında serinlemek isteyenler için ideal bir yayla havası sunan Akpınar, kış aylarında ise karla kaplanan manzarasıyla adeta bir masal diyarına dönüşmektedir. Akpınar Mahallesi Aladağ ilçe merkezine yaklaşık 30 kilometre, Adana şehir merkezine ise yaklaşık 110 kilometre uzaklıktadır. Yolu virajlı ve dağlık olmasına rağmen doğa severler için oldukça keyifli bir manzara sunmaktadır. Tarihi ve kültürel yapı Akpınar Mahallesi, yüzyıllardır çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir bölgenin parçasıdır. Geleneksel Türk kültürünün izlerini taşıyan mahallede eski taş yapılar, tarihi su kaynakları ve geleneksel tarım uygulamaları dikkat çeker. Bölge halkı hayvancılıkla ve tarımla uğraşarak geçimini sağlar. Özellikle küçükbaş hayvancılık burada oldukça yaygındır. Ayrıca Akpınar'da organik tarım da yapılmaktadır. Elma, ceviz ve çeşitli sebzeler bu topraklarda doğal yöntemlerle yetiştirilmektedir. Akpınar geçmişte Şıhlar adıyla bilinmekteydi. Köy statüsünde bulunan yerleşim yeri Büyükşehir Yasasıyla birlikte 2012 yılında mahalle statüsüne geçmiştir. Bu değişiklikle birlikte yerel yönetim hizmetleri Adana Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğuna verilmiş, altyapı ve sosyal hizmetlerde çeşitli gelişmeler yaşanmıştır. Elektrik, su ve yol gibi temel ihtiyaçların daha düzenli sağlanmasıyla birlikte mahallede yaşayan halkın yaşam standartlarında iyileşmeler görülmüştür. Ancak buna rağmen mahalle halkı geleneksel kırsal yaşam tarzını sürdürmeye devam etmektedir. Akpınar'ın sosyal yaşam mahalle halkı geleneklerine bağlı bir yaşam sürdürmektedir. Düğünler, bayramlar ve köy şenlikleri büyük bir coşkuyla kutlanır. Misafirperverlikleriyle bilinen Akpınar sakinleri, mahalleye gelen ziyaretçilere sıcacık bir hoş geldiniz demekten asla çekinmezler. Burada imece usulü yardımlaşma kültürü hala canlıdır. Mahallede yaşayanlar doğanın sunduğu nimetleri en iyi şekilde değerlendirmekte ve çevrelerini koruma konusunda da oldukça hassastırlar. Akpınar'a özgü bir şiir. Akpınar'ın serin suları. Toros'un koynunda bir cennet gibi. Akpınar serin, Akpınar dingin. Buz gibi sular akar taşından. Rüzgarı nazik, toprağı zengin. Gökyüzü berrak, yeşildir dağlar. Yaylalar coşkun, dostluklar sağlam. Kekik kokulu yollar uzanır. Her mevsim ayrı, her an güzel. Dostluk var, sevda var bu köyde. Yürekler temiz, dualar samimi. Akşam olunca yıldızlar parlar. Akpınar uyur, hayaller dirilir. Akpınar doğanın ve insanın en saf haliyle buluştuğu bir cennettir. Burada yaşamak doğayla iç içe bir huzur içinde olmak demektir. Hem tarihi hem de doğal güzellikleri ile bu mahalle Aladağ ilçesinin en özel yerlerinden biri olarak varlığını sürdürür.